Merhaba sevgili ikizler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi bulunduğunuz yer, bulunduğunuz konum başkalarının da olmak istediği bir konum gibi görünüyor ve bununla ilgili mücadele içerisine girmişsiniz yakın zamanda. Ya da bu mücadeleden kaynaklı yorgunluk hissetmiş olabilirsiniz. Ya da bu durumun farkına yeni varmış olabilirsiniz yakın zamanda. Veya bu durum sizde bazı korkuların, bazı telaşların ortaya çıkmasına neden olmuş da olabilir. Bir olduğunuz yeri koruma teması kendini göstermiş yakın zamanda. Ancak siz mücadelenize devam edin. Hem bulunduğunuz yeri korumak hem de ilerlemek adına çabalarınızı göstermeye devam edin. Çünkü bu kart aslında şunu söyler. Kıskanılıyorsunuz. Ve yerinizden size etmek isteyenler var. Yerinize geçmek isteyenler var. Siz hem savunun, yerinizi koruyun ki hem de ilerlemenize devam edebilin. Çünkü bakın buradaki adam aşağıdakilerin üstünde. Yorgun olabilirsiniz, korkular, kaygılar olabilir. Burada bir telaş, bir belki artık korku, dehşet, <laughs> hani nasıl anlatabilirim? Buradaki yüz ifadesi biraz daha artık hem yorgun hem de korkar bir ifade hissettirdi. Ama siz elinizden gelen çabayı göstermeye devam edin. Çünkü ilerleyişinizin devam edeceği noktada sizin bu bulunduğunuz yeri korumanızdan geçiyor. Ve şu anki enerjilere baktığımızda da Aziz kartı çıkmış. Sizin için bu dönemde maneviyat, manevi değerler, inanç önemli bir rol oynuyor gibi görünüyor. Yani belki de bazı yanıtları manevi konulardan ya da inancınızla ilgili inançsal konulardan bulacaksınız. Bazı güçleri oradan bulacaksınız. Kendinizi ayakta tutacak gücü belki de direnebilecek, kendinizi savunabileceğiniz ve ilerletebileceğiniz gücü. Yani sizin maneviyatınıza, içsel dünyanıza, inançlarınızla ilgili konulara dönmeniz size yardımcı olacak gibi ve bu durumun içerisinde kendinizi ya yeni buldunuz ya da bulmanın arefesindesiniz. Belki bu konuda bazı insanlara destek olacak da olabilirsiniz ya da bazı insanlardan destek görecek de olabilirsiniz. Ama size maneviyat, manevi konular, manevi değerler yardımcı olacak gibi görünüyor bu dönemde.
Bir yandan da sizin yine devamlılığınızı sağlamanız, yaptığınız işle ilgili, bulunduğunuz konumla ilgili ya da farklı bir konu devamlılığı sağlayabilmeniz için mevcuttaki kurallara uyum sağlamanızın önemli olduğunu da belirtiyor olabilir. Böyle bir döneme girdiğinizde yine gösteriyor olabilir. Ve bu haftanın enerjilerinde güneş kartı çıkmış. Güneş kartı çok pozitif bir karttır. Ve bir şeylerin aydınlığa çıkması, belirsiz bir şeylerin netleşmesini de simgeler. Bir yandan coşkuyu, mutluluğu, neşeyi de simgeler. İstediğiniz şeye ulaşmakla, istediğiniz noktaya gelmekle ilgilidir. Bir şeyleri güzel sonuçlandırmakla da ilgilidir. Bu hafta belki sizin için bir şeyler güzel sonuçlanacak. Bazılarınız için. Bazılarınız için bir şeyler netleşecek. Ve bazılarınız için çok mutlu olacağınız, neşeli olacağınız gelişmeler yaşayacaksınız. Yani çok güzel bir enerji var. Ama bunun yanı sıra da şöyle bir enerji var. Burada bu kadar mutluluk, neşe, bu kadar aydınlık. Ama burada böyle zihninizin oyunlarıyla kendinize yarattığınız bir hapishanenin içinde aslında bağlı bile olmadığınız iplerin arasında gözlerinizi kapattığınız, gözlerinize kadar bağlı olduğunuz bir süreç. Hareket edemediğinizi hissediyorsunuz. Hiçbir şey yapamadığınızı, çaresiz olduğunuzu belki hissettiğiniz bir hissiyat var. Yani bir süreç var ama aslında buna siz direnmiyormuşsunuz da kabulleniyormuşsunuz. Buna siz göz yumuyormuşsunuz gibi. Yani gevşek ipler bıraksanız çözülecek. Gözleriniz kapalı, açsanız göreceksiniz. Ama burada aydınlık demiştik değil mi? Belki de buradaki artık bu çaresizlik hissindeki, bu kendinize ördüğünüz hapishanedeki görmediğiniz, fark etmediğiniz, sizi hareketsiz kılan şeyleri belki de artık görmeye başlayacaksınız. Artık sizin için güneşin doğma vakti gelmiş. Bu hapishaneden çıkma vaktiniz gelmiş. Ama buna rağmen bu kartın da çıkması bir çelişki içerisinde gidip geleceğinizi anlatıyor. Yani buna mı yenik düşeceksiniz yoksa bunu mu seçeceksiniz? Bununla ilgili bir gelgit dönemi olacak gibi görünüyor bu hafta. Peki bu enerjilere karşı ne yapmalı? Şimdi bir çatışma enerjisi var. Muhtemelen içinizde bu çatışmayı gerçekleştirmeniz gerekiyor ki seçmeniz gereken yolu doğru bulabilmeniz için, doğru ayırt edebilmeniz için. Bu sizin içinizdeki çatışmaymış gibi görünüyor. Öyle hissettiriyor. Ve bu çatışmanın içerisinden kurtulmanız gerek.
Belki de kendinizle iletişiminizi çatışarak değil, güzellikle kurmanız gerek. İşte buradaki manevi değerlere, inançlara yönelmenin belki de yardımcı olacağı nokta bu. Kendi içinize yöneldiğiniz bu çatışmalarda belki de azalacak. Belki de doğru şeyi daha rahat bulacaksınız. Yani başkalarına dair olan bir çatışmaysa bu stratejik davranarak bu durumu atlatabilme durumunuz var. Hani diğer kişilere karşı stratejiler geliştirebilirsiniz. Ama kendinizle olan bir çatışmaysa kendi kendinize strateji geliştiremezsiniz. İşte bu yüzden sizin kendi içinizdeki bu birbiriyle uyuşmayan konuları iyi analiz etmeniz gerekiyor. Belki de bu analiz noktasında maneviyat çok yardımcı olacak. Belki kimileriniz için vicdan olabilir. Kimileriniz için şefkat olabilir. Kimileriniz için sevgiyle bakış açısı olabilir. Ama içinizde bulduğunuz bir cevap bu çatışmayı sonlandıracak gibi görünüyor. Ve burada da yine pozitif bir kartımız var, olumlu bir kartımız var ki bu kartta şimdi birkaç şekilde aslında anlamı var ama çoğunlukla çocukluğunuzla bağlantılıdır. Yani bu kart diyor olabilir ki size içinizdeki çocukla iletişim kur diyor olabilir. Cevapları içindeki çocuktan bulacaksın diyor olabilir. Belki kimileriniz için çevrenizdeki çocuklardan bile bir cevap bulacak olabilirsiniz. Bunu bile simgeliyor olabilir. Bir yandan da aile teması da vardır. Aileden destek görecek de olabilirsiniz. Belki de bir aile büyüğünüz, belki de buradaki aziz bir aile büyüğünüzü simgeliyor da olabilir. Maneviyatla, inançlarla ilgili olan bir büyüğünüz de size bu konuda destek verecek olabilir. Bunu fark etmeniz gerekiyor olabilir. İlla öyle olmak zorunda değil. Aile büyüğünüz, aileden biri destek verecek olabilir. Belki ailedeki bir çocuğun vereceği bir fikir. Belki içinizdeki çocuk yardımcı olacak. Belki çocukluğunuza dair çocukluğunuzdan birileri karşınıza çıkacak ve hayatınızda bir şeyler değişecek. Çocukluk aşkını da anlatır biraz. Belki çocukluk aşkınızın karşınıza çıkması ve bunun durumları değiştirmesiyle ilgili de olabilir. Yani ya çocukluğunuz, içinizdeki çocuk size yardımcı olacak ya aileniz. Ya çocukluğunuza dair çocukluğunuzdan birileri. Ama bir şeyleri aşarken destek göreceğiniz noktalar bu. Ya içinizdeki çocuğu duymanız lazım. Onun sesi size yardımcı olacak, bu çatışmayı dindirecek, bu güneşi belki de açacak. Ya da hiç ummadığınız bir fikirle ailenizden biri gelecek.
Ama genel enerjiye baktığımızda bir şeytan enerjisi var. Yani çok bu çatışma böyle çok gelgitli. Böyle bir yandan nasıl diyeyim, iki taraftan da çekiştiriliyorsunuz gibi. Bir yandan aydınlığa kavuşmak istiyorsunuz ama bir yandan da bulunduğunuz yerden kıpırdamaya korkuyorsunuz. İşte buradaki korkuları, bu şeytanın oyunlarını, bu nefsani duyguları bırakmayı belki de öğrenmeniz gereken bir hafta. Yani bu hafta bu iki çelişkiyi çözmek için geçireceğiniz bir hafta gibi duruyor. İyi gözden geçirin. Manevi konulara, inançlara dair belki yaşadığınız şeylerde uyan uymayan, yaşadığınız durumda size zarar veren, zarar vermeyen, size iyi gelen gelmeyen, size ve çevrenize, ailenize belki de iyi gelen gelmeyen. Bunları iyi gözden geçirip seçmeniz gerekenin, doğru olanın hangisi olduğunu ayırt ederek ve doğruyu seçerek ilerlemeye çalışmanız önemli. Çünkü şeytanın oyunları, bu çelişik duygular sizinle birlikte gibi görünüyor. Baksanıza. Bir tarafta eliniz kolunuz bağlı, gözünüz kapalı, bir tarafta da aydınlık vaadi var. Ve ortada da şeytan. Şeytanın oyunlarına izin vermemeniz gereken, bunu fark etmeniz gereken bir nokta. Ve melek kartlarına geçelim. Melek kartımızın ilki okyanus. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor ve seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eğilimi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver. Evet, deniz kenarında olanlarınız için deniz kenarında vakit geçirmenin çok iyi geleceğini söyleyebilirim ama bu imkanı olmayanlar için bile bu durumu hayal etmek bile, yani onun şifalı rahmine daldığını hayal etmek, o denize daldığını hayal etmek bile etki yaratacağını, istenilen etki yaratacağını söylüyor. Hayal edebilirsiniz kendinizi denize bırakmış daldığınızı. Bunun yanı sıra suyla haşır neşir olabilirsiniz. Bu size iyi gelecektir. Belki bu dönemde daha fazla duş almak iyi gelecek olabilir. Suyla ilgili işler yapmak iyi gelecek olabilir. Ne bileyim, akvaryumunuz varsa mesela akvaryumu izlemek rahatlatacak olabilir. Örnek veriyorum. Suyla alakalı bir şeyler yapmak iyi gelecek gibi görünüyor. Ve diğer kartımızsa oyun. Bakın oyun diyor. Burada da çocukluk demiştik değil mi? Yani içinizdeki çocukla ilgili bağlantılı fark etmeniz, çözmeniz, geliştirmeniz gereken bir şeyler var demek ki bu hafta. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin.
Demek ki içinizdeki çocuk ne istiyor? Belki de kendinize uzun zamandır vakit ayırmadınız. Sevdiğiniz şeyleri yapmadınız. Bunu yaptığınızda belki de buradaki bu psikolojiden çıkacaksınız. Buradaki bu durumu belki de yıkacaksınız. Bakın güneşte de, güneş enerjisinde de burada bir çocuk var. Farkındaysanız. Burada da çocukla ilgili, burada oyun. Demek ki içinizdeki çocuğun ne istediğini gözden geçirmeniz gereken bir hafta. Bu konunun önemli olduğu bir hafta. Kendinize vakit ayırmalı, sevdiğiniz şeyleri yapmalı, kendinizi rahatlatmalı ve bir şeyleri belki de daha rahat çözebilmeniz için kendinizi rahatlatmalı ve adım atmalısınız. Peki yıldız tohumu kartımız ne demiş? Hayatınız bir tuval, sanatçı tezahür, yaratıcı sorumluluk. Yani diyor ki bu hayat bir tuval, ressamı da sizsiniz ve bu hayatı, kendi hayatınızı hangi renklere bulayacağınız, ne şekilde yönlendireceğiniz, nasıl çizeceğiniz, nasıl bir hayat yaşayacağınız sizin elinizde. İşte eli kolu bağlı mı yoksa aydınlığın geldiği, mutluluğun, coşkunun olduğu bir hayat mı? Çatışmaların olduğu mu yoksa içinizdeki çocuğun mutlu olduğu mu? Bu sizin elinizde. Bunun farkına vararak hareket edin. Evet sevgili ikizler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.